Herkese merhabalar. Bu videomuzda kosinüs teoreminden bahsedeceğiz. Kosinüs teoremi 11. sınıflarda trigonometri konusunda anlatılmakta. Hatta 2 haftalık bir süre ayrılmakta arkadaşlar kazanımlarda. Bu yüzden çok önemli. Bu geometride de karşımıza çok çıkıyor zaten. Yani ben geometri soruları çözerken bazen öyle işte uzunluklar, yükseklikler bir şeyler çiziyorum ama o uzunluğu, o açıyı bir türlü bulamıyorum. İşte tam orada benim yardımıma kosinüs teoremi yetişiyor. Bu yüzden çok çok önemli bir teoremdir. Bu yüzden bunun ispatını yaparak daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Dilerseniz hemen ispatımıza geçelim. ABC bir üçgen demiş. Burada A köşesinin karşısı A uzunluğunda, B'nin B, C'nin ise C şeklinde. Burada işte C'den bir yükseklik indirdim. Bu yüzden bu dik indi. Burasına H dedim. Burayı AD uzunluğunu X, DB uzunluğunu ise C eksi X şeklinde ayırdım. Burada gördüğünüz gibi dik üçgen olduğu için aklıma hemen ne geliyor? Pisagor teoremi. Güzel. Şimdi zaten diklik görürseniz orada ya işte Öklit vardır ya böyle muhteşem üçlü vardır ya da Pisagor vardır zaten. Tamam mı? Dik üçgen sorularında. Bu yüzden hemen bir Pisagor teoremi burada uyguluyorum. Bakın bir numaralı da uyguluyorum arkadaşlar. Diyorum ki burada Pisagor teoremi yaparsam h kare artı x kare eşittir b'nin karesi olur diyorum. Tamam. Şimdi ise diyorum ki 2 numaralı dik üçgende yapalım. Burada ise bakın h kare artı c eksi x'in karesi eşittir a kare olur değil mi? Tabii bunu düzenlemem lazım. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bunu düzenlemem lazım. Diyorum ki h kare artı, bunu nasıl açıyordum? Birincinin karesi c kare eksi, arada eksi olduğu için birinci ile ikinciyi çarptım. İki katını aldım. Artı ikincinin karesi eşittir a kare. Şimdi gördüğünüz gibi ikisinde de ortak olan h kareler var. O halde diyorum ki bu h kare eşittir b kare eksi x karedir. Burada ise h kare eşittir. O zaman ne olur bakın a kare eksi c kare artı 2cx eksi x kare. Tamam. Bakın buradan bu eşitliğim geldi. Bunu şimdi devam ettireceğim. Bakın burada h kareler şöyle birbirine eşittir. O halde diyorum ki b kare eksi x kare eşittir a kare eksi c kare artı 2cx eksi x kare olur diyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi rengimizi değiştirelim. Bakın eksi x kare eksi x kare gider değil mi? Burada B kare eşittir A kare eksi C kare artı 2cx olur. Tamam. Şimdi diyorum ki burada bakın gördüğünüz gibi B, A, C geldi değil mi genellikle? Yani köşelerim geldi ama burada bir x geldi. Yani burada x parçalanmış hali. O halde diyorum ki x yerine neler yazabilirim diye düşünüyorum. Bakın şuradaki üçgende kosinüs alfanın, yani kosinüs a'nın ben değerini hesaplamak istesem ne demem lazım? Komşu bölü hipotenüs değil mi? Bakın komşusu x bölü hipotenüs ne? B oluyor. Buradan b'yi karşı tarafa gönderirsem o halde x eşittir b çarpı kosinüs a olur. Demek ki ben artık x yerine b çarpı kosinüs a yazabilirim. O halde diyorum ki burada b kare eşittir a kare eksi c kare artı 2c çarpı x yerine ne yazıyordum? B çarpı kosinüs a yazabiliyordum. Şimdi bunu ise biraz daha düzenleyeceğiz. Bakın burada A açısını kullandığımız için A'yı referans alarak yapıyorum. O halde diyorum ki A kare yalnız kalsın eşittir. Bu diğerlerini karşı tarafa yolluyorum. Tamam mı? Diyorum ki B kare artı C kare eksi 2 çarpı C çarpı B çarpı kosinüs A. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar artık formülümüze ulaşmış olduk. Şimdi bunu yorumlayalım. Şimdi burada demek istiyor ki örneğin bir açı var ve 3 tane kenar vermiş değil mi? O halde diyebiliyoruz ki biz burada bir açı ve herhangi iki kenar vermişse ben diğer kenarı bu formülle bulabiliyorum. Bakın verdiği açının karşısı işte a kare eşittir diyorum. Diğer kenarların kareleri toplamı eksi 2 çarpı bu karelere topladığım kenarların kendilerini çarpıyorum, çarpı bir de aradaki açı, tamam mı? Burada şunu da sorabilir. İşte 3 kenarı verir ve şu açıyı da sorabilir. Yine buradan kosinüsten oradaki açının kaç olduğunu bulabilirsiniz. Tamam mı? Kosinüs teoremin birinci ispatı bu şekilde. Bunun gibi birçok ispat var. Diğer videolarımıza, diğer ispatlarımızı izleyeceğiz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.